Keyifli mahsul. Bir de pırlanta yapın.
Ne lazım?
Sana ne lazım?
Şirket
için kullanacaksan şeyini hazırla abi.
Şirket mi? Yetki belgesi gerekiyor şirket varsa.
Zaten buradan
Tamamdır.
Hiç aklımıza gelmedi.
Tamam. Peki, teşekkür ederim.
Geçelim mi? Hiç sakıncası var mı? Ha, yok, geçelim.
Hoş geldin.
Yedek bir ikiye geç- geçiyor. İbrahim Kozbağ, Tarık Deniz. Daha sonra hangi şey var? Körfez hangi tane var?
Sarının bütün yedekleri.
Sarının bütün yedeklerine kura çekeceğim. Buradan arkadaşlar beş tane gelecek bize. bir, iki, üç, dört, beş diye bu sıralamaya göre yapalım biz bunları.
Bir iki numara verelim yukarıdan aşağı. Kağıda onları yazın.
Müdürüm, yardım sana yardım. Alın arkadaşlar.
Ha, aynı renk Evet,
Geçerli.
İkisi aynı olunca geçerli
Tamam, yeni geçerli arkadaşlar. Al birini, birini İbrahim.
Bunu ne yapayım? Onu
Koy oraya.
Tamam, geçerli.
Bir tanesini Onu aç koy ama.
Ne yapalım?
Vallahi e, sarı aldı abi.
Kaç tane aday var sende?
Evet. Erşat sen biraz iriydin. İki sıra oluşturan bak, iki sıra oluşturan. Bir dışarı, iki sıra. Gel gel. Beyler, Kıvanç, Kıvanç. Şey, böyle gelsin Atalar Bey, siz böyle geçin. Bu işe başlarken on iki sıfır demiştik. on iki sıfırı bir oyla kaybettik. Ben Edremit'te yeni bir güneş doğduğunu ilan ediyorum buradan. Herkese çok her yer sarı. Sağ olun. Emeğinize sağlık. Elinize sağlık. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, değerli arkadaşlarım, değerli basın mensupları, son derece centilmence bir yarış oldu. Ben e, rakiplerimi de teker teker tebrik ediyorum. Hem yeşil listedeki arkadaşlarımı, başkan adayları Ali Kemal Çelik'i, e, aynı zamanda beyaz listedeki arkadaşlarımı. Biz aslında hep beraber kazandık. Çok güzel bir ekip çalışması oldu. Bütün ekipler çok iyi çalıştı. Onları da tebrik ediyorum. Biz bundan sonraki yolumuzda onlarla, onlardan da faydalanacağız. Beraber fikirlerimizi paylaşacağız. Ee, Edremit'e yakıştı, Edremit'in büyüklüğüne yakıştı, Edremit'in kalitesine yakıştı. Edremit'e hayırlı uğurlu olsun, Havran'a hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bekledi beni sağ olsun. kırk beş gün kala kararım verdim. Sağ olsun bana izin verdi. Desteğini de esirgemedi. Teşekkür ediyorum. Ee, onun dönemi çok başarılıydı. İnşallah biz ondan çıtayı çok yukarı koydu. İnşallah biz o, onun kadar başarılı olabiliriz. Başkanım teşekkür ederim her şey için.
Canım benim, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tekrar kutluyorum seni.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
İçim rahat.
Sağ ol. yetmiş.
Başkanım ne demiş?
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Tüm dostlarıma, aileme, çalışanlara, herkese çok teşekkür ederim.
Ama başkan iyi ki de geç karar verdin. Yoksa on iki sıfır olacak. Temel ayıp oluyor.
Yoksa on iki sıfır olacak. İyi ki de geç karar.
Bir tane olsun.
Bizi de çekin.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun tekrar.